Kanalında otuz bin takipçi var ha. <laughs> Beni geçtin demek ki.
Sayfamıza destek olun abla.
Ha, ne senin sayfanın adı?
Sanayideyiz Altre.
Nasıl?
Sanayideyiz Altre.
Sanayideyiz alt tire. Aydın, takip edin.
Evet arkadaşlar, bu sefer de size bir tamir atölyesinden video çekiyorum.
Burası işim otomotiv.
Burası Fatih, İstanbul Fatih Atpazarı'nda e, İşim Otomotiv. Bedri Usta buranın sahibi. Yıllardan beri geliyorum. Gayet makul fiyatlara, gayet düzgün ve ekonomik olarak işimi hallediyorum. Yine senelik bakım için geldik. E, Bosch'un orijinal ürünlerini kullanıyor burası. Malzemelerinden de memnunum. Gelmişken aynı zamanda arka tarafta bir sürtme vardı plastik aksamında. Burayı pastacılarla önce temizlediler. Sonra da bu ürünle, bu pastacıyla, e, sonrasında da boya yaptılar. Bu e, boyanın renkleri varmış. Beyaz olduğu halde farklı tonları oluyormuş ve araba kataloğunda da bu yazıyormuş. İç kapılarında yazıyormuş ama biz bulamadık. E, yan esnaftan bir boya aldı ve sağ olsun bizim şu kötü görüntümüzü en azından şimdilik yok etti. E, çünkü tamponun e, komple sökülüp boyanması gerekiyordu. Bu da biliyorsunuz gereksiz bir şey. O yüzden tamponu söktürmek istemedik. E, ben e, tabii ki bir takım boyalar yaptığım için e, bunu da size burada söylemek istiyorum. Lütfen bu boyayı kendiniz yapacaksanız ipek uçlu fırça alın. İpek uçlu fırça fırça izi bırakmıyor. Bu şimdi ipek uçlu fırça olmadığı için tabii ki fırça izi kaldı. Zımparalanır mı bu diye sorduğumda ustaya, bu boya zımparalanır mı dediğimde de zımparalanmayacağını söyledi. E, bu ne kadar doğru bilmiyorum. Lütfen bilgisi olan da yorumlara paylaşsın. Ee, en azından biz e, bu plastik aksamı olduğu için paslanma vesaire de olmayacağı için e, bu şekilde boyayla e, geçici bir çözüm e, ürettik. Komple boyamaktan da aracımızı kurtardık. Ben şimdi işim otomotivle ilgili bir iki bilgi vermek istiyorum. Bedri Usta burada e, gerçekten çok büyük işler yapıyor. Motorlar indiriyor, kaldırıyor. E, biz e, buraya geldiğimizde genelde yıllık bakımlar için geliyoruz. Çünkü yıllık bakım ücretleri çok pahalı. yedi sekiz bin lira olmuş bir bakım ücreti. Yani yedi sekiz bin liralık bir işi bin iki yüz bin üç yüz liraya burada yaptırabiliyorsunuz. Ben bu boyama işini dediğim gibi ipek uçu, uçlu fırçalarla yapmanızı tavsiye ederim. O zaman bu şekilde çıkıntılar da olmayacaktır. Ee, bir deneyeceğiz bakalım ne kadar süre gidecek bu boya. Bir süre sonra bunlar da dökülmeye başlıyor gerçi. Ee, aslında buraya bu dil çıkaran adamlar falan var ya, böyle yapıştırıyorlar. Öyle bir çıkartma da olabilir diye söyledim ama Bedri Usta boyayalım isterseniz üzerine yapıştırırsınız dedi.
Tabii burası sanayi değil, e, Fatih semtinde arada kalan bir, e, ufak bir dükkan ama yıllık bakımlarınızı rahatlıkla burada yaptırabilirsiniz. E, ve çok da memnun kalırsınız diye düşünüyorum. Gelmişken çok uzun zamandan beri duyduğum bu fren yağı varmış. Fren yağı ile ilgili Bedri Usta'ya sordum. Fren yağını değiştirmeye çok gerek yok dedi. E, fakat bunu ben, e, yapay zekaya, ChatGPT'ye sorduğumda da fren hidroliğinin yirmi bin ile otuz bin arasında değişmesi gerektiğini söyledi. Bununla da alakalı bilgili, bilgisi olanlar lütfen yoruma. Güneş yansıdığı için dalgalı çıkmış ama tabii ki böyle değil, çok daha güzel oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.